Melekler göze görünmez, nurdan yaratılmışlar. Uyumaz, yemez, içmez, çok hızlı varlıklar. Emre karşı gelemez, iradesiz yaratılmışlar. Kim demiş farklı şekle bürünemez, kanatları bile var. Dört büyük melek Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil cami oldu baş harfleri. Peki görevleri ne ki? Vahiy getirdi Cebrail, ölümle geldi Azrail. Doğayı düzenler Mikail, sura üfleyecek olan İsrafil. Korur bizi hafaza, kiramen katibin yazar. Ne yaptınsa münker ve nekir çeker sorguya. Malik bekler cehennem kapısında. Cennette karşılar Rıdvan inşallah. Vahiy getirdi Cebrail, ölümle geldi Azrail. Doğayı düzenler Mikail, sura üfleyecek İsrafil. Vahiy getirdi Cebrail, ölümle geldi Azrail. Doğayı düzenler Mikail, sura üfleyecek İsrafil.